Evet, merhabalar İkizler Burcu. Sıra sizde. Umarım güzel bir bakım olur. Uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayız. Bence güzel olacak. Önce bir enerji kartlarımızla şöyle bir haftanızı değerlendireyim. 3 kartlık bir çekimle. Daha sonra diğer bakımlara teker teker geçeceğim. İkizler Burcu. Şöyle bu da mı buraya alayım? Kartları size de gösterebilmek için. Evet. Şimdi şifredir ayaktayken uyarılana dikkat edersen yol göstericidir bazen. Şimdi rüyalarınızı bu hafta dikkat edin. Hayatınızda bazı olaylar gelişecek ve gelişecek olan rüyanızda gördüğünüz şeylerle aynı orantıda olacak. Yani rüyalarınız size resmen yol gösterici olacak bu yönden. İkinci kartınız bu kalemun. Hepsini birden değerlendirmek için hızlı geçeceğim. Eğer bu sensen çevrendekilere dikkat etmen gerekiyor. Yani çevren tarafından seviliyorsun eğer bu sensen. Ama karşındaki kişi buysa dikkat et, kandırılıyorsun. Bu kalemun kartı. Arkadaşlar bu kalemun yanar döner bir kişiliği temsil eder. Şimdi birinci kartımız rüya kartıydı. Demek ki bu siz değilsiniz. Yani çevrenizde bu kalemun gibi bir insan var. Size çok iyi davranan, belki de rengini asla size göstermeyen bir kişilik bu. Bu kişiye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani rüyanızda bu kişinin kim olduğunu veya size ne yapmaya çalıştığını hissedeceğiniz, göreceksiniz. Yani duygu görüleriniz açık. Üçüncü gözünüz açık. Kalp gözünüz açık demek ki bu hafta. Güzel bir dönemdesiniz. Tuttuğunuzun altın olacağı bir dönemdesiniz. Şanslı bir dönemdesiniz. Para akışınızı rahat yönetebileceğiniz bir dönemde olduğunuzu, bu haftayı güzel bir şekilde geçireceğinizi görüyorum. Fakat ne göreceksiniz bu hafta? Sadece etrafınızdaki sahtekar kişiliklerin teker teker maskesinin yere düştüğünü göreceksiniz. Aslında belki de beyaz diye gördüğünüz kişilerin siyah, siyah diye gördüğünüz kişilerin beyaz olduğunu bu hafta şahit olabilirsiniz değerli ikizler. Şimdi geldik Şöyle bir bakalım. Neyden başlayalım arkadaşlar? Eylemlerden başlayalım. Eylemlerden. Hareket enerjinizden başlayalım. Bakalım. Hareket enerjinizde İkizler Burcu hangi gelişmeler olacak? Neleri başlatıyoruz bakalım. İkizler Burcu. Nelerin başlangıcını yapacağız? Neleri sonlandıracağız? İkizler Burcu. İkizler Burcu. Evet. Birinci kartınızla başlayalım. Ateş yedilisi, inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç. Şimdi gireceğin savaşları doğru seçmen gerektiğini söylüyor. Doğru kişilere odaklanman gerektiğini söylüyor. Yanlış seçeneklerden gidebilirsin. Yanlış algılayabilirsin karşı tarafı. Yanlış, hani demin bu kalemun çıktı ya. Aslında pişmanlık duyabilirsin yanlış kişiyi seçtiğinden ötürü. Ama hayat bir derstir diyor. Yeniden doğuşun olacak bu senin. Şimdi eylemini doğru seçmezsen yara alacağın %100 bir kere. Karşı tarafı yaralayacaksın ya da kendin yara alacaksın. Ama orada evet burada bir duralım çünkü ben ders aldım. Dersimi aldım ve bundan sonra mücadele vereceğim kişileri doğru seçeceğim diyeceksin ve yeni bir başlangıç, daha güçlü bir başlangıç olacak senin için. Daha iyi olacak tabii. Şimdi biriyle tanışabilirsin. Çok hızlı bir şekilde bir tanışma olabilir. Tutkulu, heyecanlı, macera perest, tez canlı biriyle ani, dikkatli bir tanışma, birden göz göze gelme gibi bir olayın da olabilir. Ama çok dikkatli düşünmen gerekir diyor. Yani bu eğer iş hayatında bir eylem, okul hayatında bir eylem değilse hani hızlı böyle bir kişilikle tanışabilirsin. Ve bununla yeni bir başlangıç da yapabilirsin. Eğer bu sensen Yani bu duygusal bir adam değil veya duygusal bir kadın değil. Kontrolü elinde tutar bu kişi. Yani ya hayatına böyle bir kişinin etkisi olacak. Bu erkek kardeşin olabilir, abin olabilir, baban olabilir. Sanki bunlarla ilgili hadi ama dur artık. Sen ne yapıyorsun? Hani kendine gel bir. Sen bu değilsin. Bunları yapmazsın, yapamazsın <laughs> diyen birileri de karşınıza çıkabilir ikizler. Dikkatli olun. Evet, ilginç yeni fırsatlar. Hayatınıza ilerleme, hayatınızın değişikliğe götürecek bir karar. Anne tarafından gelebilir. Şimdiye kadar ertelenmiş bir durum olabilir. Anneniz değil de kadın patronunuz varsa ondan gelebilir. Kaynananızdan gelebilir. Ama ertelenen bir durum tekrardan masaya oturulacak ve eyleme dökülecek. Uzun zamandır bu konuşmayı yapalım. Yani bunun artık çözümünü bulalım dediğiniz bir konu. Hangi konuysa artık masaya yatırılacak ve konuşulacak ertelenen bazı şeyler. Hani siz birilerini yanlış anlamış olabilirsiniz. Yanlış kendinizi ifade etmiş olabilirsiniz. Ama bunu karşı tarafla yüzleşmeyi ertelediğiniz, ötelediğiniz bir durumda bu ateş kraliçesi kimse asasını yere vuracak ve diyecek ki hadi bakalım yüzleşelim seninle diyecek. Evet. Hayatınızdaki eylemler bunlar. Dikkat etmeniz gereken durumlar var mı? Evet var. Ama zaten biz niye bunları yapıyoruz? Bu durumlardan siz haberdar olun. Dikkatli olun diye yapıyoruz zaten. Evet. Şimdi aşk hayatına en son bakacağım. Şimdi şöyle bir, evet. Bakalım mücadele verdiğiniz durumlara, arkadaşlarınıza, dostlarınıza, iş arkadaşlarınıza, okul arkadaşlarınıza. Bakalım bunlarla ilgili ne gibi durumlar gelişiyor bu hafta hayatınızda İkizler Burcu. Evet. Diğerlerini de açtıktan sonra bu da hava grubunun kartı zaten. Hadi bakalım.
Hava altılısı. Arkadaşlarınız zor bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla zor bir durumdan, dönemden geçiyor olabilirsiniz. İşinizle alakalı durumlarda bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bu da Kılıç Beşlisi sizin arkanızdan ihanete uğradığınızı hissettirecek ve size üstünlük taslamaya çalışan birileri olabilir. Bunun da kaynağı sizin duruşunuz. Yani siz izin verdiğiniz, siz müsaade verdiğiniz için böyle oluyor arkadaşlar diyor kartlar. Yani sen verdin bu müsaadeyi diyor. Mantıklı, dürüst, düşüncesiz, meraklı, zorlu bir bilgi. Gecikmeler ya da planlarda değişiklik, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Arkadaşlar niye bu kadar çok irdeliyorsunuz ikizler? Ha? Bütünlük sağlamaya çalıştığınız kılıç kralı, farkında mısınız savaştığınız kişi? Yani evet, siz bir beraberlik istiyorsunuz ama karşı tarafın egosu kendisinden büyük. Kalbinizle savaşıyorsunuz şu an. Hep bir şey içerisindesiniz bakın. Hep bir zor durum. Hep bir böyle birden düşüncesizce konuşulmuş sözler. Yani böyle işte insanlara müsaade verdikten sonra niye bana hem müsaadeyi veriyorsunuz hem de diyorsunuz ki neden bana böyle soğuk, niye bana böyle davranıyor? Buna sen müsaade kaynağı sensin. Evet. Şimdi bir durum gelişecek arkadaşlar. Elinizde bir kişiyle hani böyle nasıl diyeyim size, yani problem yokmuş gibi davrandığınız için karşı tarafı bir kaybetme, var olan bir problemi yokmuş gibi gördüğünüz için karşı tarafı bir kaybetme, kaybettiğini düşündüğünü, sizden gittiğini düşündüğünüz vakit tecrübe ettiniz artık. Bu konuda yapacak bir şey kalmadı. Bu Yani mesela bu erkek arkadaşınız olabilir, kız arkadaşınız olabilir veya işte akraba bireyleriniz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir. Her neyse, yani geniş kapsamlı düşünüyorum. Arkadaşlarınız olabilir. Çünkü bu eylemleri onları temsil ediyor. Arkadaş ortamımızı, aile ortamımızdaki duruşunuzu temsil ediyor bu kartlar. Yani burada bir sizin aşırı hareketlerinizden dolayı ve problem olduğu halde yokmuş gibi davrandığınız için bazı durumları biraz can yakıcı atlatabilirsiniz, üzücü atlatabilirsiniz. Ama diyeceksiniz ki bu da bana ders olsun. Tecrübe ettim. Yapacak bir şey yok. Benim yüzümden oldu deyip bu hafta kendinizi biraz yoklamaya alabilirsiniz. <coughs> Evet. Yani hangi kartı açarsam açayım biraz şeyli geliyor sizde İkizler Burcu. Biraz sanki bu hafta dikkat edelim. Yani geçen haftalara yaptığınız belki de bugün gelmeden, bu pişmanlık anları gelmeden hani özür dilemeniz gerekiyorsa birilerinden, dinlemeden hareket ettiyseniz en azından bir dinleyin derim insanları. Çünkü bu şey yaratacak, problem yaratacak yani sizde. Evet, tekrardan aşk hayatı diyoruz. Hadi bakalım ikizler. Aşk hayatınızda neler olup bitiyor bu hafta? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Şimdi bu hafta diyorum da ben. Hani bunu böyle değerlendirmeyin. Çünkü 3 kartlık bir bakım yapmıyoruz. Enerjiler etkin. Hani siz bunu ben 3 bir hafta diyorsam 10 gün ne yayın yani. Haftalık bakacağım için ben böyle dedim. Normalde 15 günde bir bakıyordum. Fakat haftalığa çevirdim. Enerji okuması da yapıldığı için bunu yaparken. Evet. İkizler Burcu.
Bir kutlama var. Bir barış sağlarda. Hem de böyle hiç beklemediğiniz bir zamanda bir eylem söz konusu. Siz onu düşünürken karşı tarafa da düşünme enerjisi veriyorsunuz. Yani şimdi şöyle diyeyim size. Bir eğlence ortamında da biriyle tanışabilirsiniz. İlk önce umutsuz gibi gözükebilir. Ama ciddi anlamda güzel enerji yükleyeceksiniz karşı tarafa. Eğer bu bir şey değilse, hani bir barış beklentisi içerisindeyseniz, evet bu barış gerçekleşecek arkadaşlar. Yani böyle bir beklentiniz varsa hem de iyi gidiyor bazıları için. Hani bir 18-20 yaş üstü için söylüyorum. Evliliğe doğru gidebilir. Güvenilir bir ilişki olacak sizler için. Yani bakın her yönden güvenilir bir ilişki olacak. Tekrardan kutlama kartı. O aşk hayatınız çok güzel gidecek bu dönem. Hani arkadaşlarınızla olan, aşkla olan, arkadaşlarınızla olan değil ama aşk hayatınız gerçekten o date'leriniz gerçekleşiyor, endişeleriniz sona eriyor, bir rahatlama, ferahlama ve herkesin gözünde kraliçe gibi gözükeceğiniz çok güzel bir hafta olacak. Deli gibi eğleneceğiniz bir hafta olacak. İnşallah birçoğunuz için artık hani yavaş yavaş böyle baharda yüzünü gösterip havalar güzelleşmeye başlayınca artık daha da bir enerjisini alacağız tabii ki de baharın. Ama aşk hayatınız güzel görüküyor. Küs olanlara barış görüküyor. Hiç merak etmesinler. Çok güzel. Yeni hiç ilişkisi olmayanlar çok güzel bir ilişki içerisinde de girecekler Allah'ın izniyle. Ve enerjisi %100 tutacak bir kişiyle girecekler buna. Hani böyle söylemek için söylemiyoruz. Ciddi anlamda güzel bir enerji söz konusu olacak hayatlarında. Evet. <coughs> Büyük arkanlara geçmeden önce bir de taleplerimizin gerçekleşmesine bakalım. Para durumumuza bakalım. İş hayatımıza bakalım. Okul hayatımıza bakalım. Senaryo sizin ikizler. Ben söylüyorum.
Ben bunu her türlü yorumlarım, iş hayatı diye yorumlarım. Ama siz o işi iş hayatı olarak değil, okul hayatı olarak algılayın veya işte ne bileyim aile ilişkisi olarak ayarlayın. Yani bunu siz söyleyeceksiniz ikizler. Ben kartları yorumlarım, senaryoları siz bilirsiniz. Evet, toprak sekizlisi bir kere güzel bir başarı elde edeceksiniz. Hem de böyle emek vermeden birden böyle tepeden inme bir burs kazanabilirsiniz. Üniversite sınavına hazırlanıyorsanız gerçekten güzel gelişmeler olacak hayatınızda, olgunlaştığınızı hissedeceksiniz. Eğer bu bir okul hayatıysa gerçekten bazı şeylerin sizin istediğiniz gibi gittiğini fark edeceksiniz. Eğer bu bir iş hayatındaysa, bir borcunuz varsa bunun ödemesini yapacaksınız ve çok da rahatlıkla bir ödeme olacak. Ama bu ödeme sizi o kadar yormuş ki olgunlaştıracak resmen. Para beklentiniz varsa bir yerden paranız geliyor. Ama o kadar sabretmişsiniz ki bu paranın gelmesi için bir alacak verecek meselesi de olabilir bu. Bunun için de mücadele verdiğinizi görüyoruz burada. Evet, aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Evet, yani şimdi para geldi. Fakat böyle bunu nasıl değerlendireyim ben deyip o kendinizi bir bolluğun içinde hissedip hani böyle alışveriş şey çıkabilirsiniz. Hani masraflarınızı iyi değerlendirin arkadaşlar. Hani para geldiği gibi elinizde durmuyor. Hani birden böyle çok fazla harcama yapıp daha sonrasından kel kalmayın derim. <laughs> Saçınız başınıza gelmişken bağlayın. Evet. Şimdi toprak ikilisi, toprak sekizlisi ve toprak yedilisi. Şimdi sizin ektiğiniz tohumlar var arkadaşlar. Ben çok çalıştım diyorsanız, ben bu üniversiteyi kazanmak için çok çalıştım, çok çabaladım. Resmen gece gündüz hiç durmadım. Eksik yönlerimi tamamladım.
Ama hala beklemekteyim. Hala bazı şeyler istediğim gibi değil diyorsanız ikizler, anı bekleyin, anı kovalayın ve bir daha, bir daha, bir daha deneyin. İstekleriniz gerçekleşiyor. Eğer ticaretle uğraşıyorsanız, eğer bir yerde çalışıyorsanız, üstlerinizle bozulan aranızı tamir etmek bu hafta çok daha kolay olacak. Sizleri anlaması çok daha kolay olacak. Eğer ailenizle aranızda problemler varsa bunları da düzeltmenin yolunu bulacaksınız. Uzun zamandır verdiğiniz ikili savaşlar sona eriyor. Artık biraz daha rahatlama dönemine giriyorsunuz İkizler Burcu. Güzel, yani baktığınız zaman bazı şeylerde bu kalemun gördük. Bunlara dikkat ederseniz, çevrenizi biraz temizlerseniz, yanlış kişilere yanlış yorumlar yapıp onların ahını günahını almazsanız sıkıntı yok arkadaşlar. Ben sıkıntı görmedim. Evet. Şimdi bakalım uyarı kartları bize ne diyecek? Son kartlarınız. Bundan bir tane çekiyorum. En önemli kartlar bu haftaki değişimleriniz ne yönde olacak? <coughs> İkizler Burcu'nun bu hafta olayları, enerjileri, asıl önemli olan hayatında kendi hayatıyla ilgili değişimleri ne olacak bir bakalım. Evet, değişim dedik. İyi yapılmış ne iş, bir iş, neşe, mutluluk, minnettarlık, aydınlığa giden yol. Evet, dünya kartı yenilikler kartıdır, yeni başlangıçlar kartıdır. Aziz kartı. Bu hafta evlenme teklifi alabilirsiniz. Bu hafta çok istediğiniz birinden, uzun zamandır beklediğiniz birinden aşkı ilan görebilirsiniz. Size bir şeylerin daha ciddiye gittiğini karşınızdaki partneriniz belli edebilir. Yani artık seninle ciddiyet düşünüyorum, bir üst aşamaya taşımak istiyorum bu ilişkiyi diyebilir. Yani eğer bu ilişki ise, fakat Ben iş hayatındayım, ilişkim yok diyorsanız çok iş hayatınızda yeni bir dönem açılıyor. Net kararlar ve güzel anlaşmalar var. Fakat diyorsanız ki, senaryoları ben tek tek okuyayım size. Fakat diyorsanız ki ya işte benim hayatımda kimse yok, şu an bir ilişkim de yok diyorsanız, evet karşınıza yeni biri çıkıyor. Ayın 21'ine çok dikkat edin. Ayın 5'ine çok dikkat edin. Bugünler içerisinde enerjiler aktif olacak. 5 ile 21 arasında karşınıza biri çıkabilir ve bu çıkan kişiyle evlilik yoluna da girebilirsiniz. Eğer küslerse, küs olduğunuz biri varsa, ayrıysanız şu an kesinlikle aşıklar kartı çıktığı için Büyük Arkana kartında ve değişim ve Aziz kartı geldiği için söylüyorum bunları. Sanki diğer kupalardaki yorumladığım gibi yorumlamayayım. Yani arkadaşlar değişim, barışı, dönüşüm, dünya kartı biliyorsunuz barış kartıdır. Yenilenme kartıdır, evlenme kartıdır, bir iş bulma kartıdır. Ne soruyorsanız, içinizden geçirdiğiniz dilek her neyse, bu videoyu hangi amaçla izliyorsanız amacınız gerçekleşti demektir. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için ikizler. Beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Eğer videolarınızı ikizler olarak bildirim almak istiyorsanız bildirim zilinizi açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.